Amca, amca buraya mı gelecektik? Baba, baba, burası çok güzel bir yer. Çok teşekkür ederim. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Evet kızlar, size sürprizim buydu. İnşallah beğenirsiniz.
Hadi gidelim. Evet, evet. Aa, burası ne kadar kalabalık böyle. Evet ya, giremeyecek miyiz yoksa? Baba, baba. Amca, amca.
Hey hop kızlar, ya ben varken sıra beklemezsiniz ya. Ben size sıra ayırttırmıştım ya. Gelin buraya.
Ayşe Betül, biz giremeyecek miyiz acaba? Gireceğiz inşallah. Babam halleder. Ama şu kalabalığa bakar mısın? Evet, gerçekten çok kalabalık, galiba yine açılmış.
Merhaba abla, kolay gelsin. Beni hatırladın mı ya?
Sağ olun, sağ olun da ben sizi tanıyamadım açıkçası.
Ya abla şey ya şey, ben bizim kızları getirmiştim de burada çok sıra var, nasıl yapsak ya?
Beyefendi, gördüğünüz gibi burası çok kalabalık. Lütfen beni meşgul etmeyin ve sıraya girin.
Ya durun durun ya, siz beni yanlış anladınız ya. Ben internetten şey rezervasyon yaptırmıştım kızlara ya. İsimleri Ayşe Betül ve Chelsea.
Ee, tamam, şimdi bakıyorum ve rezervasyonlarınız gözüküyor. Tamam ama beş dakika geç kaldığınız için öndeki çocuğumuzu alıyoruz. Oley be oley, iki saat bekledim ama sıra bana geldi.
Tamam abla ya, kızma ya, kızma ya. Tamam öyle yaparız ya.
<laughs> Siz daha bekleyin, sıra bende, sıra bende. Ha ha ha. Öncelikle parkurumuza hoş geldiniz. Parkurumuzun bazı kuralları var. üç yaş altı ve sekiz yaş üstü kişiler giremez. Parkurumuzu tamamlayan çocuklara buradaki oyuncaklardan istediği bir tanesini vermekteyiz. Fakat her çocuğumuz bu parkuru bitiremediği için buradaki oyuncaklardan alamıyor. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Hazırım. Başla. Ay, of. Sırtımda acıdı ama biraz. İnşallah tişörtüm yırtılmaz. Ay, of. Nasıl geçeceğim ben buradan ya? Hadi geçiyorum. Ay, anneciğim ne zormuş ya. Ah, neyse, birazcık alıştım. Ay, Evet, başarabilirim. Başaracağım. Yapacağım bunu. Yapacağım. Ve yaptım. Şimdi sıra basketbolda. Bu top da ne kadar ağırmış ya. Atıyorum ve attım. Şimdi sırada küçük topları atmakta. Gelin bakalım toplar. Sizi şimdi o deliklere atacağım. Olmadı. Hadi be. Oley! Hey, bu araba tam benlikmiş ha. Bayağı da güzel.
Aa! Pis düştüm ya.
Bir daha deniyorum. Aa!
Kalkamıyorum. Çok kötüyüm. Yapamayacağım galiba. Kafamı kırıyordum.
Bisikletle zar zor bitirdim ya. Şimdi bunu bitireyim bari. Hadi başlayalım. Ah ya. Hadi bitireceğim. Hadi yapacağım. Yapacağım bunu yapacağım. Yapabilirim. Yapacağım. Ah! Kalkamıyorum anne. Abla abla çocuk düştü, yardım et abla. Tamam canım, korkma. Daha fazla devam etme, annene götüreyim seni. Ali için üzüldüm ama sıra bana geldiği için mutluyum. <laughs> Çok heyecanlıyım. <laughs> Yaşasın yaşasın.
Of, çok zor.
Gözüküyor. Çok heyecanlıyım. Parkur biraz zormuş ama zaten bir şey olmaz. Çok hızlı gidiyorum. Parkur bitecek. Ödülleri alacağım. Ödülleri alacağım. Alacağım. Evet, çok hızlıyım. Parkuru bitecek artık. Az kaldı zaten. Evet. Geçeyim şuradan da. Ay, ayağım takıldı. Heh, geçtim. Son yerinde geçiyorum. Evet. Az kaldı. Ve geçtim. Başardım. Yaşasın. Yaşasın.
Helal olsun kızıma. Aferin aferin.
Ayşe Betül, çok güzel gidiyorsun. Aferin. Şimdi sırada basketbol var. Bakın şimdi nasıl atacağım. Bir. Ay, topum düştü. Gel bakalım buraya top kardeş. Hop attım. Yaşasın yaşasın, basket attım. Bir daha yapıyorum. Hop basket. Aa, potada kaldı. Heh, düştü. Yaşasın baba baba, basket attım.
Helal olsun kızıma. Aferin aferin. İzliyoruz seni. Aferin.
Şimdi sıra toplarda. Gelin bakalım küçük toplar. Şu toplardan biraz alayım. Şimdi bunları oradaki küçük deliklere atacağım. Şimdi atıyorum. Attım. Tüh, olmadı. Yaşasın, yaptım. Bisiklete bindim, gidiyorum. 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 Ağacın etrafında dönüyorum. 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 Çok eğlenceli. Run run. Run. Gidiyorum. Devam ediyorum.
Vırn vırn. Düt düt. Evet, bisikleti bitirdim. Şimdi buna geldim. Çok kolaymış. <laughs> Baba baba.
Ayşe Betül aferin sana. Hayranız sana, hayranız.
Evet Ayşe Betül çok iyisin. Aferin sana. Çok iyi gidiyorsun. Baksanıza şuna ya. Ne güzel oynuyor. Keşke biz de onun gibi oynayabilirsek. Evet ya, ne güzel olurdu. Bir, iki, üç, dört, beş. Yuhu, çıktım. Şimdi kayacağım. Eh, kayıyorum ve kayıyorum. Evet, kaydım. Şimdi şuraya atlayayım. Atladım. Yaşasın. Şimdi kayıyorum. Hop. Kaydım. Şimdi çok zor bir etap beni bekliyor. Arılara düşmemem lazım. Hadi başlayalım. Hop. Hop. Ay düşüyordum ya. Şimdi buraya geçeceğim. Hadi geçeceğim, geçeceğim. Hop. Ay düşüyordum. Hadi devam edeyim bari. Hop. Hop, ateş var. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl atlayacağım? Deneyeyim. Hop. Evet atladım. Aa, düşüyorum. Ah, düşüyordum az kaldı. Hop. Ay. Hadi şimdi merdivenden yukarı çıkayım. Hadi çıkalım. Oh, burası da çok zormuş ya. Sanırım en zor yer burası. Hadi çıkacağım, çıkacağım. En tepeye çıkacağım. Yuppi, kayıyorum. Oley! Yaşasın! İndim. Yaşasın, yaşasın. Baba bitirdim, bitirdim. Baba, baba, Chelsea, bitirdim, bitirdim. Baba gördünüz mü? Bitirdim. Bitirdim. Sıra bende. Ayşe Betül gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım yapabilecek miyim? Ah, biraz zorlandım ama. Ay ay saçım saçım. Devam edeyim. Ah, geçeceğim. Evet, geç. Geçtim. Ay saçım saçım ne kadar dar buralar ya. Ay saçım. Of, bitiyor. Bir tane kaldı. Bunu da geçtim. Yaşasın yaşasın geçtim. Şimdi yeni parkura geçeyim. Şuradaki topu alayım da basket atayım. Amca Ayşe Betül bakın ben buradayım. Şimdi basket atacağım.
Aferin benim kızıma, aferin. Aferin, böyle devam et.
Şimdi atıyorum. Hop. Ay potada kaldım. İmdat imdat. Yardım edin.
Ay canım benim, dur yardım edeyim sana. Gel bakayım gel. Oy canım benim. Hemen seni buradan çıkartayım. Artık kaldığın yerden devam edebilirsin. Bu işte çok yorucu ya. Ama ne yapayım, çocukları çok seviyorum işte. Çok heyecanlıyım. Bakalım ilk seferde atabilecek miyim? Atıyorum. Ay olmadı. Ah, oldu. Yaşasın. Uhu, çok zevkli bu. Ben bu işin profesörüyüm. Uhu. Viu. Kıza bak ya, ne güzel sürüyor. Yuhu, bu çok güzeldi. Şimdi sıra bunda sanırım. Evet bunda. Bir, iki, üç, dört. Uhu. Şimdi şuradan kaydıraktan kayacağım. Hop, kaydım. Evet, yaşasın. Çok zor burası. Of. Bakalım geçebilecek miyim? Ay. Aa, düşüyordum. Ay. Ay. Oh. Hop. Hop. Of, ateş var. Ne yapacağım? Ah. Ayağım ateşe değiyordu az kalsın. Hop. Ah. Düşüyordum. Hop. Ah. Ah, düşüyordum ya. Şimdi buradan yukarı çıkayım. Çıkıyorum. Ay çok zor. Çok zor. Çıkacağım. Çok zevkliydi. Harikaydı. Harika. Amca gördünüz mü nasıl kaydım oradan, gördünüz mü?
Çak bir beşlik.
Hadi oyuncaklarımızı alalım Ayşe Betül. Sen ne seçeceksin?
Tamam alalım. Beğenin bir tane oyuncak bakalım.
Yalnız çocuklar parkuru çabuk bitirdiği için onlara ikişer tane ödül vereceğiz. Yaşasın, yaşasın. Chelsea, duydun mu?
Chelsea, bir şey diyeceğim. Annenin dükkanını yıktığımız için hala bize çok kızgın. Ona çanta mı alsak?
Evet, alalım. Ben annem için en güzel çantalardan birini istiyorum. Peki tamam, sana güzel çantalardan birini vereyim. Ben de o zaman annem için bir tane çanta istiyorum. Tamam o zaman size birer tane anne çantası, birer tane de oyuncak veriyorum.
Kızlar ya, bana bir şey almıyor musunuz ya? Neyse ya, Zeynep abla aklıma geldi. Şimdi onu alalım.
Kızlar, hediyeleriniz geldi.
Kızlar, çantalar bende. Siz de gelip oyuncaklarınızı alın.
Babacığım teşekkür ederiz bizi buraya getirdiğiniz için. Evet amca, teşekkür ederiz. Çok güzel bir gündü.
<laughs> Kızlar, asıl ben size teşekkür ederim ya. Şimdi ben buraya bayıldım ya. Bir kere de ben denesem.
Gerçekten denesem mi ya? Deneyeyim, deneyeyim değil mi?
Hayır!